FC 24 Beşiktaş kariyerinden tekrardan merhaba arkadaşlar. Rennes maçına gidiyoruz. Ligde biraz umduğumuz gibi değiliz. Üçüncüyüz. Lider farkı açmış, namağlup gidiyor. Biz de Avrupa'da gideriz dedik. Rennes'e geldik. Bakalım 2-1 kazandık. Chamberlain ve Kristovic. Çok iyi forvet aldığımızı düşünüyorum. Her maç bir golü var. Nazar etmeyelim de. Hemen Karagümrük maçına geldik. Karagümrük'e de oynat. 1-0. Gedson Fernandes. Bu da çok iyi. Yani ligde biraz umutsuzuz ama yine de olsun. Maç maçtır dedik. Rennes deplasmanı. Oynat bakalım. 0-0 turu geçiyoruz. Güzel. Kalecimiz 80, forvetimiz 76 yani daha ne olsun. Genç bir takımız. Şöyle baksana. Yani 26 yaşında kalecimiz var. Golde Fernandes şu an iyi. Peşine Rashica Rebic geliyor. Kristovic 5 maç 2 gol. 73, 23 yaşında daha. Şöyle geri gel. Gelişimi de vardır herhalde. Tabi gol makinesi diyelim buna. İleri dedik. Rize deplasmanına gideceğiz. Hızlı oynat dedik. Yorgunuz biraz. 1-0 Kristovic. Adam atıyor abi. Kristovic bu işi yapıyor. Kupa. Kupayı atlayacağız. Hatta ligi bile atlayabiliriz artık. Pek umudumuz yok. 3-1 kazandık. Frankfurt maçına gidelim direkt. Çünkü şöyle baktığımızda son 16 Frankfurt. Lige gel. Ligde 3.'yüz hala ve 12 puan fark var yani. Buradan bu döneceğini pek düşünmüyorum. Galatasaray acayip bir formu var. Santra dedik. Oynat gelsin bakalım. 1-1 Musrati ve Marmoush. Frankfurt'ta kupanın favorisi anasını satayım. Geldi bize.
Yani burada Frankfurt'u elersek kupayı alırız zaten. Kayseri'yi yendik. Bir sürpriz olur mu? Pek zannetmiyorum ama oynat. 2-2 penaltılarda geçtik. Bu kadar. Bu kadar abi. Sürpriz oldu. Sürpriz oldu işte bu ya. Çeyrek finaldeyiz. Yapıyoruz bu işi. Bu kim? FSCB. Direkt oraya git. Hiç gerek yok daha diğerlerini oynamaya. Gel bakalım. Santra dedik. Haydi bitir bu işi. Kaleci 81'de olmuş. 2-2. Lan. Kristovic ve Rashica. 2-2'de kaldık. Romaç'ta biter mi? Hatay yendi bizi be. Vay be. Oynat. 2-1 yenildik ya abi. Rashica penaltı kaçırmış. <sighs> Elendik. Yani Frankfurt'u eleyip şu takımı elendik ya. Başka da bir şey demeyeceğim. Geç sezon sonuna git artık. Yapacak bir şey yok. Yani Frankfurt'u eliyorsun. Şu takıma. Yazık oldu. Kupada da Galatasaray'da final herhalde bu. Kupayı da Galatasaray'a verdik. Ligi de Galatasaray'a verdik. Öyle bitirdik muhtemelen. Bakalım. Tabii kupa Galatasaray'ın. Ligde ikinciyiz. 10 puan farklı Galatasaray burada da şampiyon oldu. Konferansı kim almış? Lille. Betis'e karşı. Bizim elendiğimiz takım Lille'den 4 yemiş 2 maçta toplam. Ve böyle sezonu bitirmiş olduk. Bu bölümde böyle sona ersin arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.